A B C D yamuğunda D C K L ve A B birbirine paralel, K L eşit A D, C L eşit B L verilmiş. C L B L'ye eşitse K L bu yamukta orta tabandır. E C iki, A B on dört santimetre, D E X kaç santimetredir diye sorulmuş. Burada orta taban uzunluğunu bulurken iki ile on dördü toplayıp ikiye böleriz. on dört, iki daha on altı, yarısı sekiz santimetre. K L sekiz santimetredir. K L ile A D eşit olduğu için A D de sekiz santimetre olur. A E açıortay olduğu için bu açılara alfa alfa dedikten sonra D E ile A B paralel olduğu için iç ters açılar birbirine eşittir. Burası da alfa olur. Bu durumda D A E üçgeninin taban açıları eşit olduğu için bu üçgen ikizkenardır. Dolayısıyla x sekiz santimetre bulunur. Cevabımız D seçeneğidir. A B C D yamuğunda D C E F ve A B uzunlukları birbirine paralel olarak verilmiş. D C on santimetre, A B on, on beş santimetre, K köşegenlerin kesim noktası olduğuna göre E F kaç santimetredir diye soruluyor. Burada K köşegenlerin kesim noktası ise arkadaşlar E K ve K F uzunluklarının her biri birbirine eşit x santimetre olsun. Ee, burada D C K'nin B A K'ye benzerliğini kullanacak olursak D C K üçgeni benzer B A K üçgeni. Bu benzerliği kullanacak olursak benzerlik oranı on bölü on beş. on bölü on beş sadeleştirilirse iki bölü üç olur. Yani biz C K uzunluğunu iki K alırsak A K uzunluğu üç K olacaktır. Ayrıca C K F üçgeni ile C K F üçgeni ile C A B üçgeni de benzerdir. Bu üçgenlerin benzerliğine göre C K'nin C A'ya oranı C K bölü C A eşittir K F bölü A B'ye. Yani C K yerine iki K, C A yerine beş K yazıp K F yerine X, A B yerine on beş yazarsak içler dışlar çarpımından beş x otuz, x altı santimetre olur. X altı santimetre ise E K ve K F her biri altışar santimetre. Dolayısıyla E F uzunluğu on iki santimetre bulunur. Cevabımız C seçeneğidir. A B C D bir dik yamuk, C E açıortay, D A A B'ye dik, D C dokuz santimetre, A E beş santimetre ve B C on santimetre verilmiş. D A eşit X kaç santimetredir diye soruluyor arkadaşlar. Burada C E açıortay olduğu için öncelikle biz şu açılara alfa alfa dersek D C paralel E B olduğundan buradaki açı da alfa olur. Taban açıları eşit olan C B E üçgeni ikizkenardır. Dolayısıyla E B uzunluğu da on santimetredir. C noktasından tabana bir dikme indiğimizde bu noktaya K noktası diyelim. A K C D bir dikdörtgendir. D C dokuz ise E K bu durumda dört santimetre olur. on eksi dörtten K B altı santimetre bulunur. C K B dik üçgeninde Pisagor bağıntısı yazdığımızda burası on, burası altı olduğu için burası sekiz santimetre olacaktır. C K ile A D eşit olduğu için X uzunluğu da sekiz santimetredir. Cevabımız E seçeneğidir. A B C D dik yamuğunda D A A B'ye dik verilmiş, A B C D'nin iki katı. Bu uzunluk K ise A B uzunluğu iki K verilmiş. Alan D A E on altı santimetre kare. Yukarıdaki verilere göre A B C D yamuğunun alanı kaç santimetre karedir diye sorulmuş. Burada arkadaşlar D C E üçgeni ile B A E üçgeni benzerdir. D C E üçgeni benzerdir B A E üçgenine. Benzerlik oranı D C bölü A B yani bir bölü iki ise e, buradaki C E'nin E A'ya oranı da yine bir bölü iki olacaktır. Aynı şekilde D E'nin E B'ye oranı da yine bir bölü iki olacaktır. Dolayısıyla bu uzunluğa N dersek bu uzunluk iki N, bu uzunluğa A dersek bu uzunluk iki A olur. Taban iki N iken alan on altı santimetre kare ise bir N iken sekiz santimetre kare olur. Aynı şekilde taban D E A iken alan sekiz santimetre kare ise iki A iken alan on altı santimetre kare olur. Yine taban N iken alan on altı ise taban iki N iken alan otuz iki santimetre karedir. Tabanlara göre alanları bulduk arkadaşlar. Bu durumda toplam alan on altı, on altı, otuz iki, otuz iki daha altmış dört, sekiz daha yetmiş iki santimetre karedir. Cevabımız D seçeneğidir. A B C D dik yamuğunda D A A B'ye dik, C E E B'ye eşit, A E yirmi altı santimetre, D A yirmi santimetre verilmiş. Yukarıdaki verilere göre yamuğun alanı kaç santimetre karedir diye soruluyor. Burada E noktası orta nokta ise biz A D'nin orta noktasıyla bu orta noktayı birleştirdiğimizde orta taban elde edilir. Buralar onar santimetredir. Bu nokta K noktası olsun. Ee, A K E bir dik üçgendir. Çünkü orta taban alt tabana paraleldir. Dolayısıyla bu açılar birbirine eş, eşit olacak. Bu doksan ise bu da doksan olacak. Ee, A E yirmi altı, A K on santimetre ise bu dik üçgende Pisagor bağıntısı yazıldığında yirmi altının karesi eşittir onun karesi artı E K'nin karesi yazılırsa beş, on iki, on üçün iki katı on, yirmi dört, yirmi altı olacak. Dolayısıyla K E yirmi dört santimetredir. O halde yamuğun alanı orta tabanıyla yüksekliğinin çarpımı olduğu için yirmi dört çarpı yirmi dört yüz seksen santimetre kare olur. Cevabımız B seçeneğidir.
Yukarıdaki verilere göre D C bölü A B oranı kaçtır? Burada E noktası orta nokta olduğu için tüm alan otuzun iki katı altmış olur. Burası otuz, burası yirmi olur. Yükseklikler eşit olduğu için tabanlar oranı alanlar oranı on sa on K, A B uzunluğu yirmi K olur. on K bölü yirmi K oranı bir bölü iki. Doğru cevap A seçeneği.
Burada arkadaşlar öncelikle bu üçgen katlandığında bu hale geldiğini bir görelim. Katlandığında üçgenin kenarları ve açıları değişmeyecektir. Bu yüz yirmi derece buraya gelmiştir. Buraya gelen otuz beş derece buradan gelmiştir. Demek ki burası da otuz beş derecedir. yüz yirmi otuz beş daha yüz elli beş, geriye yirmi beş derecelik açı kalır. Alttaki üçgende de buraya yirmi beş derecelik açı kalır. Ancak burada D C ile A B paralel olduğu için bu açı otuz beş derece ise bu açının tamamı, yani şuradaki açı da otuz beş derece olmalı. O halde buraya on derecelik bir açı kalacaktır. on artı yirmi beş otuz beş derece. Buradaki C üssü B ile C üssü B ile A C üssü birbirine eşit olduğu için buradaki açı da yine on derece olur. on, on daha yirmi, geriye yüz altmış derecelik bir açı kalır. Ee, bize sorulan buradaki x açısı yüz yirmi, yüz altmış daha iki yüz seksen, üç yüz altmıştan iki yüz seksen çıkarırsak x'e seksen derece kalır. Dolayısıyla sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Şekil birdeki A B C D dik yamuğu biçimli renkli kağıt A C ve F E boyunca belirtilen yönlerde katlandığında şekil ikideki gibi bir dik yamuk elde ediliyor. Şekil ikideki dik yamuğun orta taban uzunluğu on iki birim olduğuna göre şekil birdeki dik yamuğun orta taban uzunluğu kaç birimdir diye sorulmuş. Bu bir dik yamuk olduğu için buradaki açı doksan derecedir. Bunun önceki hali arkadaşlar şu şekilde, yani şuradan geliyor bu köşeye. Burası ise buradan geliyor. Bize verilen değer oluşan yamuğun orta taban uzunluğu. Yani bunlar birbirine paralel olduğu için orta taban uzunluğu on iki birim olarak verilmiş. Burası on iki. Demek ki bunlar da eşit. Buradaki dik üçgen, buradaki dik üçgenin üzerine katlandığında e, yeni bir dik üçgen oluştuğu için önceki hali, bu kısmın önceki hali bir karedir. Yani şu uzunluklara A birim A birim dersek burası iki A, burası iki A olacaktır. Diğer tarafta dik üçgen de buraya katlandığı için burada da aslında bir ikizkenar dik üçgen var. Yani buradaki açı kırk beş derecedir. Bu durumda karenin bu kenarı iki A iken burası da iki A olacaktır. Buralar A birim A birim şeklindedir. Ee, o halde arkadaşlar bize sorulan büyük yamuğun orta taban uzunluğu, yani biz şu uzunluğu bulacağız. Buradaki on iki birim dediğimiz uzunluk şuradaki ve şuradaki uzunlukların toplamının yarısıdır.
Burası iki A, burası iki A olduğu için bu köşegenin uzunluğu iki kök iki A'dır. Burası da bu üçgende orta taban olduğu için burası da kök iki A olacaktır. Kök iki A ile iki kök iki A'nın toplamının yarısı iki kök iki A artı kök iki A toplamın yarısı on iki. Bizden istenen ise iki A ile dört A'nın toplamının yarısı, iki A artı dört A toplamının yarısı nedir diye soruluyor. Birinci eşitlikten üç kök iki A eşittir yirmi dört, A eşittir yirmi dört bölü üç kök iki, yani sekiz bölü kök iki, o da eşittir dört kök iki bulunur. İkinci eşitlikte iki A ile dört A'nın toplamı altı A, yarısı üç A'dır. üç kere dört kök iki on iki kök iki olduğu için sorumuzun cevabı A seçeneğidir.
Buna göre şekilde yol yapımı için kullanılan alan kaç birim karedir? Burası altmış verilmiş. altmış, doksan derece. Pisagor'dan kırk beş, altmış. Burası yetmiş beş. üç, dört, beşin on beş katı. Alfa diyelim, beta diyelim. Burası beta, beta, alfa, beta. Dik üçgen oluşturalım. Görüldüğü üzere benzer üçgenler. Burası on, burası elli. yetmiş beş, elli. on katı üç, dört, beşin burası otuz olur, burası kırk olur. üç, dört, beşin iki katı altı olur, burası sekiz olur. sekiz, otuz dört, burası otuz dört. Buranın alanı kırk artı otuz dört bölü iki. Yükseklik sekiz artı. Burası on çarpı altmış. Burası dört. yetmiş dört çarpı dört artı altı yüz. sekiz yüz doksan altı. Doğru cevap D seçeneği. B C D üssü açısının ölçüsü x kaç derecedir? Katlandığında açıortay, alfa alfa diyelim. Katlandığında açıortay. Görüldüğü üzere iki alfa artı altı, elli dört, iki alfa kırk sekiz, alfa yirmi dört. Burası otuz derece. İç tersten burası otuz, otuz, doksan derece. Burası otuz, altmış, x otuz derece. Doğru cevap C seçeneği.